Sen bu satırları okurken diye başlayan mektuplarım yok benim. Elimde kalan, yüreğimde kalan birkaç şiirden başka hiçbir şey yok. Sen, sen bu dizeleri okurken diye başlayan ama, ama o dizeleri anlamayan bir sen varsın oysa. Artık ben yokum diyebilecek bir ben yokum artık. Senden bana kalan koca bir yalan ve tükenmişlik var. Bu tükenmişliği anlatacak sözlerim yok benim. Kalem kırıldı, sözler büküldü, yürek, yürek kanadı. Şarkıların dili yok artık. Seni, seni bana anlatacak, geceme yoldaş olacak bir şarkı yok artık. Gecem bile bana küsmüşken ben, ben kime küseyim? Hangi gönül dağına isyan edeyim? Sığınacak bir limanım yok artık. Okyanusa demir atmış, batmayı bekliyorum. Yüreğime üfleyecek bir nefes yok artık. Canım, cananından olmuş, hayallerim hayal olmuş. Bense, bense zamanda kaybolmuşum. Martılar artık uçmuyor şehrimde. Gökkuşağı gülümsemiyor gökyüzünde. Ve ben gökyüzüne bakamıyorum artık. Güneş yüzünü dönmüş bana. Ne sıcaklığı kaldı içimde, ne de bir umut. Her şeyi küstürdüğün gibi beni de küstürdün yarınlara. Rüzgar okşamıyor saçlarımı artık. Sen kokan saçlarım ömrüm gibi. Bir bir yaprak dökümü misali dökülüyor avuçlarıma. Eskisi gibi gülümsemiyorum artık. Sahte gülümseme yapışmış yüzüme. Bir maske gibi ruhumda taşıyorum. Ruhumda taşıyorum.
Bizli cümleler kuramıyorum artık. Senli, benli cümleler düşüyor yüreğime. Sen kanattın, ben kanadım. Sen ağlattın, ben ağladım. Sen, sen sefa sürdün, ben cefa. Gözlerimde yıldızlar yok artık. Aldılar benden yıldızlarımı. Hiçbir şeyim kalmadı şu hayatta. Hayatın bana bıraktığı bir canım, bir de, bir de şiirlerim kaldı. Onlar da yakında sonsuzluğa yoldaş olur. Ve ben, ve ben diye bir şey kalmaz şu hayatta. Bir şey kalmaz bu hayatta.